Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve lekad ahadallahu mîthâqa beni İsrail ve ba'athna minhum ithney aşara naqiba. Ve kâlallahu inni ma'akum lein aqamtumus salâ ve âteytumuz zekâ ve âmentum bi rusulî ve azzartumuhum ve akradtumullâhe qardan hasena leukaffiranna ankum seyyiâtikum ve leudkhilennekum cennâtin tecrî min tahtiha'l enhâr femen kefere ba'de zâlike minkum fekad dalle sevâ'es sebîl. Sadakallahul azîm. Evet aziz müminler, Allahu Teala bizden önceki ümmetlerden olan ehli kitabın, Yahudilerin Allahu Teala ile yaptıkları sözleşmeyi bize haber veriyor. Şimdi sık sık ya eyyühellezine amenu ayeti geçti. Ey müminler, ey müminler şunları yapın, şunları yapmayın diyerek Rabbimiz bize yol gösterdi. Bu ayette de diyor ki bize dolaylı yönden ey müminler, bakın ben sizden önceki ümmetlerle sözleşmeler yaptım. Onlardan şunları istedim. Onlara da dedim ki bu istediklerimi yaparsanız la ukaffiranna ankum seyyiatikum. Günahlarınızı bağışlarım. Hatalarınızı affederim ve sizi cennetime yerleştiririm dedim. Bu sizin için de geçerli ey müminler. Ve men kefere ba'de zalik. Kim de diyor nankörlük eder, kafir olursa, bu yaptığım sözleşmeyi bozarsa fakat dalle sevâ'es sebil. Artık onunla da diyor aramızda bir bağ kalmamıştır. Yol ayırmıştır bizden. Sen yoluna ben yoluma demiştir o diyor. Şimdi bakıyoruz aziz müminler. Rabbimiz nasıl bir sözleşme yapmış Yahudilerle? <clears throat> Bu ayet aynı zamanda bugünkü Tevrat'ın hak kitap olup olmadığını da ispat eden bir ayettir. Bu ayet şimdi açacağız Tevrat'ı, yok bu ayet onda. Ben okudum biliyorum. Ama eğer derlerse ki bizim kitabımız hak, açacağız Tevrat'ı bir Yahudi ile beraber. Bakacağız içinde bu ayet var mı? Eğer bu ayet yoksa onlara diyeceğiz ki bakın Allahu Teala sizle böyle bir sözleşme yapmış. Bu sözleşmenin sizin kitabınızda olması lazım. Yok Allah bizle böyle bir sözleşme yapmadı, dolayısıyla kitabımızda da bu ayet yok derlerse o zaman onlara şunu soracağız. Allah yalan mı söylüyor?
Siz doğru söylüyorsanız madem. Ah haşa Allah mı yalan söylüyor? Eğer yok Allah yalan söylemez derlerse kendi nankörlüklerini, kafirliklerini kabul etmiş olurlar. Yok Allah yalan söylüyor derlerse o zaman zaten onlardan büyük de kafir yoktur. Ki öyleler zaten, melunlar. Şimdi Rabbimiz bize وَلَقَدْ أَخَذَ اللّٰهُ Allahu Teala almıştı buyuruyor. Kimden ne almıştı? مِيثَاقَ Beni İsrail. Beni İsrail'den, yani İsrail oğullarından, Yakup Aleyhisselam'ın oğullarından, onun neslinden, bugünkü Yahudilerden söz almıştı. Onlarla anlaşma yapmıştı. Ve ba'athna minhum minhum itney aşara nakibe. Onlara on iki temsilci seçip bu anlaşmayı on iki temsilci üzerinden yapmıştı. Yani şöyle diyelim, her sülaleden bir kişi. Sülalenin başı, en muteber olan kişisi. Her sülaleden, her gruptan, her kabileden, her aileden, bunu nasıl anlarsak anlayalım ama herkesin itiraz edemeyecekleri birisi. Ailenin en büyüğü, sözü geçeni. Ve kâle Allahu inni ma'akum. Allahu Teala onlara şöyle buyurmuş: ben sizinle beraberim. Ama nasıl bir şartla? Lein, eğer şöyle yaparsanız ben sizinle beraberim. Aziz müminler, bu ayet nerede şimdi? Kur'an-ı Kerim'de. Rabbimiz bizle sözleşme yaptı mı? Yaptı. Biz de kelime-i şehadet getirdik mi? Ya Rabbi ne dersen başımız gözümüz üstüne dedik mi? Dedik. İşte bu ayet şimdi bize hitap ediyor. Yahudilerin devri bitti gitti. Onlar kaybettiler cenneti. Çünkü onlar ihanet ettiler dinlerine, peygamberlerine ve onları yaratan ilahlarına, Rablerine, Rabbimize ihanet ettiler. Şimdi sıra bizde. لَاِنْ اَقَمْتُمُ الصَّلَاةِ. Allah diyor, Allahu Teala buyuruyor ki ben sizinle beraberim eğer namazınızı kılarsanız. Birinci madde. Ve âteytumuz zekâ. Zekatı verirseniz. İkinci madde, ikinci şart. Ve âmentum bi rusuli. Bütün peygamberlerime inanırsanız. Ve azzertumuhum. Onlara yardım ederseniz. Bakın aziz müminler, iman etmek yetmiyor. Onlara yardım edeceksiniz. Bu maddede, bu dördüncü maddede ben Müslümanım deyip de sünnetsiz olan Müslümanlar bu dördüncü maddede anlaşmayı bozmuş oluyorlar.
Sünnetsiz Müslümanlar kimler aziz müminler? Peygamberi saymayan ve kendilerine Müslümanım diyen insanlar. Kur'an bize yeter diyen insanlar. Ve bunlardan da ne yazık ki çok var. Peygamber gelmiş gitmiş bitmiştir diyorlar. Artık onun devri, onun hükmü bitti. Allah'ın kitabı var. Biz okuruz, nasıl istersek öyle anlarız ve öyle de yaşarız diyerek Allah'ın davasını, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını, onun misyonunu, onun yolunu yok sayanlar. İşte Rabbimiz iman ettik demekle niye bitirmedi? وَعَزَّرْتُمُوهُمْ, peygamberlerime yardım edeceksiniz. Onların davasını dava, onların derdini dert edineceksiniz. Onlar gibi İslam'ı yaşayıp, onlar gibi yol yürüyeceksiniz. <clears throat> Bu kitabın öğretmenini yok saymak nasıl bir mantıktır ki değil mi aziz müminler? En önemli kitap peygambersiz olur mu? Öğretmensiz olur mu? Okullarda hangi kitabın öğretmeni yok ki? Yani şunun hayat kitabı olan Kur'an-ı Kerim'in beden eğitimi kadar itibarı yok mu? Beden eğitiminin bile öğretmeni var değil mi? Müziğin bile öğretmeni var. Ya bırakın işte müzik dersinde öğrenciler kafalarına göre çalsın oynasınlar yani nihayetinde zevk işidir, eğlence işidir. İsteyen istediği gibi türküsünü, şarkısını söylesin. Yok diyor, hayır öğretmeni olacak. Beden eğitimi ya bırak çocuklar isteyen futbol oynasın, isteyen basketbol oynasın yani öğretmene ne gerek var diyebiliriz. Hayır, olmaz diyor. O da bir disiplinli eğitim olması lazım. Ama Kur'an-ı Kerim'e gelince yok, öğretmene gerek yok. Biz kendimiz kafamıza göre takılalım. İşte Rabbimiz bu kapıyı kapatıyor. وَعَزَّرْتُمُوهُمْ diyor. Sonra aziz müminler dördüncü maddeyi de saydı Rabbimiz. Ve akradtumullaha kardan hasene, beşinci madde. Allah'a güzelce borç vereceksiniz. Yahudiler aleyhillâne, Allah'ın laneti Yahudilerin ve şeytanın üzerine olsun. Rabbimiz lanet ettiği için biz de yapıyoruz aziz müminler. Bu ayeti duyunca bunun gibi birkaç tane daha ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Dalga geçmişler. Bakınız, Yahudilerin ilahının Allah olmadığının da ispatıdır bu dalga geçmeleri. Demişler ki, hani Allah'a borç vereceksiniz diyor ya Rabbimiz beşinci maddede. Demişler ki Muhammed'in Rabbi sallallahu aleyhi ve sellem fakirin tekiymiş.
Kendine iman eden kullarından borç istiyor. Bakın dalga geçiyorlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ve Kur'an'la. Muhammed'in Rabbi diyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Fakirmiş. Biz buradan anlıyoruz ki onların Rabbi bizim Rabbimiz değil. Onlar bizim Rabbimizi kabul etmiyorlar. Onlar bir ilah uydurmuşlar, adına Allah diyorlar. Ama onların kendilerinin uydurduğu o ilah Allah değil. Ve onlar kafirliklerini, nankörlüklerini yine kendileri ispat ediyorlar. Bu ayet Tevrat'ta var olan bir ayet. Onlar çıkarıp atmışlar bu ayeti, bir de geçip dalga geçiyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu ayetin verildiğinde. Oysa ki başlarını önlerine eğip mahcup olmaları gerekirdi. Utanmaları gerekirdi. Attıkları ayetin tekrar karşılarına gelince utanmaları gerekirdi. Ya biz bu ayeti hoşumuza gitmediği için, çünkü Allahu Teala beş tane madde istiyor onlardan. Yapmamışlar, hoşlarına da gitmediği için çıkarıp atmışlar kitaptan. Bizim de hani çıkarıp çıkarıp attığımız maddeler var ya hayatımızdan. Namaz hoşumuza gitmemiş, çıkarıp atmışız hayatımızdan. Kitaba dokunamamışız. Tamam demişiz, mesele değil, kitapta olsun, beni ilgilendirmez. Ama hayatımda olmasın. Oruç mu? Çıkarıp atmışız hayatımızda. Kitapta olsun mesele değil demişiz. Ne olduk aziz müminler? İşte Yahudilerle aynı çizgiye geçiverdik. Yahudiler cennete gideceğiz diyorlar. Ne diyoruz? He he deyip geçiyoruz değil mi? Hristiyanlar da öyle diyorlar. Biz de cennete gideceğiz diyorlar. Onlara da he deyip geçiyoruz. İşte İslam'ı çıkarıp atan Müslümanlara da aynı şeyi söylemek lazım. He he. Oyun değil ki aziz müminler. İşte Yahudiler bu ayeti kitaplarından atmış kurtulmuşlar. Dolayısıyla ihanetlerini tescillemişler. Allah'ın emir ve yasaklarını hayatlarından atanlarla kitaplardan atanların hiçbir farkı yoktur. Nihayetinde aynı noktada buluşuyorlar. Aynı noktada buluşuyorlar. Bizim kitapta var ama biz yaşamıyoruz. Onlar kitaptan da çıkarıp atmış, onlar da yaşamıyor. Sonuç aynı. Kitaptaki var olan şeyin benim hayatımda olmamasının bana bir faydası var mı? İşte Rabbimiz diyor ki onlarla anlaşma yaptık. Ama ne yapmışlar? <clears throat> لَاُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَاُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ. Eğer diyor bu maddeleri yaparsanız, bu beş maddeye, hani biz de diyoruz ya İslam'ın beş şartı, eğer bunları yaparsanız diyor Rabbimiz Yahudilere, ben sizin günahlarınızı affeder ve sizi cennete yerleştiririm.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi. İman ettiler mi? Etmediler. Yeminle söylüyorum, atları gibi biliyorlardı Peygamber Efendimizin peygamber olduğunu. Yardım ettiler mi? Hayır. Bilakis karşısına geçti, savaştılar. Dolayısıyla maddeleri bir bir çiğnediler. Ve Rabbimiz buyuruyor ki فَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَٰلِكَ, bu anlaşmayı yaptıktan sonra kim de kafir olursa, kim de nankörlük ederse, Allah'a sırt dönerse فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ, yolumuzu ayırmışızdır ondan. O sapıtmıştır, ayrı yola gitmiştir. Yani bizden yüz çevirmiştir diyor. Şimdi aziz müminler, burada Beni İsrail'in yerine bu ayet Kur'an-ı Kerim'de olduğu için, bu ayet bize hitap ettiği için biz kendimizi koyuyoruz. Ey Müslümanlar! Ben sizden öncekilerle de şöyle bir anlaşma yaptım. Bu anlaşma sizin için de geçerli. Uyarsanız sizi cennetime yerleştirir. Elinizde olmayan hatalar, günahlar işlerseniz onları da affederim. Ama diyor anlaşmaya uymazsanız bilin ki yollarımız ayrılmıştır. Sen yoluna, ben yoluma derim. Ve benim yolumu terk edenler şeytanla beraber yol tutanlardır. Yani onu yapan kurtulur. Peki yapmayan, yapmayan da cezasını çeker manası çıkar ki Rabbimiz bizleri anlaşmaya tabi olanlardan eylesin. Yüce Allah Müslümanların uyanmasını nasip eylesin. Yüce Allah bizleri Hristiyanlar ve Yahudiler gibi anlaşmayı bozanlardan etmesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.